Selam arkadaşlar, ben bugün e, Minecraft oynuyorum.
Bir ay beşinci seçeneği.
Ne? Arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin sayenizde biz trendlerde kalırız. Ben Azerbaycan, bu arada ben Azerbaycanlıyım. Bu arada Türk dilinde konuşacağım ama.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nihat. Bugün Minecraft videosu çekiyorum.
Evet arkadaşlar, Minecraft'ımıza giriyoruz.
Elmaslarımı
Evet arkadaşlar, Minecraft'ım. Şimdi odun, odun kırmakla başlıyoruz. Kır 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 kır.
tahtadan mı
Kır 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 kır.
yoksa
Arkadaşlar bu arada bu Ender ejderhasının yanına gitmek çok zor oluyor ha. Hemen şöyle odunlarımızı tahtaya çevirelim.
güzel seçeneği
Çalışma masamızdan.
O arada özelden herkes adını yapıyorum.
Bir tane çubuk, kılınç. Balta çatmadı ya.
Like atsın ve bildirimleri açsın.
Hemen şuradan bir tane baltamızı yaptım.
Bugün
Ve şimdi bunu geçiyorum.
topluyorum biraz.
Evet arkadaşlar, bunları, ha, bunları hemen
Ne
envanterime koyayım.
şöyle yaptım. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, envanterimizi düzenledim. Şimdi gidiyoruz.
Dedim videolarımı
Biraz madene ineceğim.
ondan çok kat kat kat.
Hemen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar madeni bulmak çok zor oluyor ha.
Herkes
Hemen böyle gideyim.
benim benim o yüzden
Kas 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 kas. Bana başka birisi. Lan burası neden kırık? Direkt böyle aşağı doğru kazıyorum. Kas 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 kas. Evet geldik. Kas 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 kas. Evet arkadaşlar, bugünlerin amacımız söylemedim oyunun başında elmas bulmak. Elmas bulursa, bulursak oyun biter. Kas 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 kas. Kas kas kas. Evet, bu kadar taş, bu kadar taş yeter.
Hmm, fırın yapalım buradan. Ay, nereden başlayalım ki?
Sıcak
Ha, şuradan bir tane. Hop. Hop. Öf. Odun yetmedi yine.
isterseniz
Hmm. Tabii bu kadar. Bunun altında kazmamızı yapalım.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun tamamını için videomuzda geldi. Part ikide.
Evet arkadaşlar. Envanterimizi yapalım.
Ben bir tane videomu çektim. Onu paylaşacağım. Indi sen ne yapıyorsun ben? Dedim ki evimi biraz öğretirsin. Part iki'de dedim ki part iki'de evimizin
Hmm. Şuradan yemek alalım. Iı.
evinin tamamını böyle.
Iı. Ee, yemeklerimizi aldık. Bunları pişirip yiyeceğiz. Hemen madene ineceğim şimdi. Demir bulup sonra demirleri satıp kendime zırh yapıp sonra elmas bulacağım. Köy bulalım, köy köy köy. O. Yarım kalp gitti arkadaşlar. Arkadaşlar ya da oyunu birazcık basitleştirdim. Amacımız demir bul demir bulmak. Maden bulursam demir de bulacağım. Demir. Evet arkadaşlar, madenimizi bulduk. Işığımız da yok. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar madende bu türlü canavarlarla karşılaşabilirsiniz. Lan senin nasıl canın var? Gelme. Öf arkadaşlar, oyundan attı ya. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Oyundan